Fed'in agresif faiz tavrının gevşeyeceği yönündeki beklenti altını yükselişe geçirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Ekim ayı tüketici fiyat endeksi verinin açıklanmasıyla Amerikan Merkez Bankası enflasyonu dizginlemek uyguladığı faiz artışlarına devam etmeyeceği yönünde beklenti oluştu. A B D açıklanan verilere göre tüketici finans endeksi Ekim'de aylık bazında yüzde sıfır virgül dört artarken yıllık enflasyon yüzde yedi nokta yedi ile dokuz ayın en düşük seviyelerine geriledi. Fed'in faiz politikasında gevşemeye gidileceği bekleniyor. Bu beklentiye altına olan talep arttı. Yükselişin devam edeceği öngörülürken kuyumcu esnafı küresel resesyon risklerinin yaşadığı bu dönemde altının bir kez daha güvenli liman olduğunu söyledi.
Sonuçta tabii altın fiyatlarının belirlenmesinde en büyük etken F E D kararları, Amerika Birleşik Devletleri'nin almış olduğu kararlar, faizlerin yavaşlayacağı, üzerine gelen bazı enflasyon verileri altının ivme kazanmasını sağladı. E tabii e, asıl takip edilmesi gereken Fed'in bundan sonra alacağı faiz kararları ve en büyük bel-, e, belirleyici etken, e, jeo-, dünyadaki jeopolitik durum, savaşlar vesaire, bunlar devam ederse altın fiyatı ivme kazanmaya devam edecek. Ee, buna istinaden tabii dolar, doların da çok kuvvetli olması Amerika'nın da çok bir yerde işine gelmiyor ihracat için, e, Avrupa ile rekabet edebilmesi için. E, en büyük etken dediğim gibi faiz kararları ve üzerine, e, gelişebilecek olan jeopolitik kararlar. E, vatandaşlarımız bu ikisini iyice takip etsinler, e, yatırımları da ona göre yapsınlar. Ya şöyle, e, F E D büyük ihtimalle yine, e, faiz konusunda yine ufak bir yukarı yapacaktır. Ama önümüzdeki süreçlerde diğer veriler resesyonun biraz başladığını gösteriyor. Onun için altın bir ihtimal, e, ya büyük bir ihtimalle ons bazında yukarı gitme olasılığı çok yüksek önümüzdeki süreçte. bin yedi yüz bu iki günde çok yükseldi. Yani bin altı yüz, bin altı yüz seksenlerden bir anda şu anda, e, en son baktığımda bin yedi yüz altmışlardaydık. Çok hızlı bir yükseliş yaptı. Şu anki en, e, en son baktığımda bin kırk beş liralardaydı altın. E, T L bazında. Çeyrek altında bin yedi yüz yirmi liralar civarında şu anda. Ata'da altı bin sekiz yüz elli civarlarında. Sene sonu şöyle, şu anda, e, dünyadaki belirsizlik o kadar, e, büyük ki tam bir rakam vermek doğru olmaz. Ama altın T L bazında yükseleceği, yükselecek gibi gözüküyor sene sonuna doğru.